Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Hayırlı geceler, geceniz mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile etsin inşallah. Bugün dersimizin mevzu çok çok önemli. Adeta insan ruhunun en büyük şerefi, en büyük lezzeti iman ve ibadetin içindedir. Allah'a dayanmakta, ona kulluk yapmakta, onun sonsuz izzetiyle, şerefiyle, kudretiyle şereflenmekte olduğunu anlatan müthiş ve muazzam bir ders. Şu dünya hayatı içinde geçici, fani lezzetler için her şeyini feda edecek kadar o lezzetlerin peşinde koşan insan, imandaki hakiki lezzeti tattığı anda, kulluktaki o muazzam şerefin farkına vardığı anda, kendisindeki sonsuz acizliklere, çaresizliklere, bu mananın nasıl bir ilaç olduğunu anladığı anda, şu dünya onun için bir cennet hayatı olacak. Hepimiz için dünyadayken manen, ruhen cennete girmenin mümkün olduğunu anlatan bir ders, bir mevzu bu. Rabbim inşallah istifademizi küllileştirsin. Şimdi hızlı bir şekilde paylaşalım. Bu akşam bu ders herkese ulaşsın inşallah. Allah razı olsun sizin gayretlerinizle. Bu dersler herkese ulaştı. Çok insanlar inanın şu derslerle yolunu buldu. Şu derslerle dünyasını cehennem olmaktan kurtardı. Bozulmuş yuvasını yeniden ihya etti, tamir etti. O kadar çok telefonlar, o kadar çok bize mesajlar geliyor ki bununla alakalı. Öyle şeyler var, inanın anlattığımızda diyeceksiniz ki keşke hep beraber seferber olsak da tüm dünyaya bu hakikatları duyursak diye herkesin kalbinden, gönlünden geçecek manayı ben burada size ifade ediyorum. Rabbim inşallah bu davanın seferberliğini ruhumuza inşallah böyle aşkla, şevkle koşturacak o lezzeti, o zevki, o gayreti versin inşallah. Şimdi 6. meselenin sonunda bir ifade. Küçük bir paragraf, dersimiz kısa ama manası çok uzun. Hakikati çok kıymetli.
İnsan binler çeşit elemler ile müteellim ve binler nevi lezzetler ile mütelezziz olacak bir zihayat makine ve gayet derecede acziyle beraber hadsiz maddi ve manevi düşmanları ve nihayetsiz fakrıyla beraber hadsiz zahiri ve batini ihtiyaçları bulunan ve mütemadiyen zeval ve firak tokatlarını yiyen bir biçare mahluk iken, bakın şimdi insanın mahiyetini, yapısını, ruhi yapısını masaya yatırdı. Ha sen busun. Binler çeşit elemler ile müteellim, binler çeşit lezzetlerle mütelezziz olacak bir zihayat makine. Yani gökteki kuyruklu yıldızdan korktuğu gibi, değil mi, ciğerine yapışan, gözle görünmeyen bir mikroptan, değil mi, hayatını söndürecek diye tir tir titreyen ve kainattaki hadiselere sözü geçmediği gibi şu vücudunda olup biten meselelere, hadiselere, olaylara, hastalıklara, icraata da müdahale edemeyen, ne kendi vücuduna ne kainata sözü geçmeyen, adeta bütün hadiseler, olaylar, düşmanlar, meseleler, virüsler, depremler, taunlar, tufanlar içinde çaresiz bir varlık. Bakın ne diyor? Hadsiz maddi ve manevi düşmanları ve nihayetsiz fakrıyla beraber hadsiz zahiri ve batını ihtiyaçları bulunan, yani gözle görünmeyen mikroptan, değil mi, İnsanın başına gelebilecek o kadar çok ihtimaller, çok düşmanlar var ki. Bu insan bu acizliğiyle, çaresizliğiyle hangi biriyle uğraşsın? Hangisine gücü yeter, hangisine sözü geçer? Değil mi? Gökten yağan fırtınayı, gökten yağan yağmuru durdurabilir mi? Denizin, değil mi, tufanlar gibi tsunamilerle üzerine gelişine dur diyebilir mi? Gökyüzünden dünyaya yaklaşan, değil mi, adeta fişek gibi, adeta, değil mi, füze gibi gelip de dünyayı vuracak olan bir kuyruklu yıldıza dur diyebilir mi? Vücudunda onun hayatına son verecek olan binlerce defa mikroskopla büyütüldüğü halde görünmeyen bir mikroba sözü geçer mi, dur diyebilir mi? Bakın bu kadar aciz, bu kadar çaresiz bir varlık bu insan. Adeta hayat onun için ızdırap. Bu vaziyetiyle beraber sonsuz ihtiyaçları var. Sonsuz emelleri, arzuları var ve hiçbirine gücü yetmeyen, Öyle ya, elinden hiçbir şey gelmeyen, şu elini kaldırmak istediği halde Cenab-ı Hak eğer şu kaldırmaktaki binlerce fiilleri yaratmazsa elini dahi kaldıramayacak kadar, değil mi, cüz'i ihtiyarisi olan, ihtiyarı, iradesi cüz'i, zayıf, çaresiz bir mahluk bu insan. Şimdi bu vaziyette bir insanın şu hayattan lezzet alma ihtimali, şu hayattaki musibetlere, belalara karşı dayanma ihtimali var mı? Nasıl dayanabilsin ki? Hangi birine, değil mi, gücü yetsin? Hangi hadiseyle mücadele etsin? Hastalıkla mı, tufanla mı, taunla mı, depremle mi, belayla mı? Neyle mücadele etsin? Neyi düşünsün bu insan? Adeta dünya kadar bir yükün altında ruhen, manen ezilen, inim inim inleyen bir ruh. Geçmişten gelen elemler, geleceğe ait endişeler, gözle görünmeyen mikroptan, değil mi, dünyanın en büyük musibetleri, belalarına kadar onu tehdit eden hadiseler ve bunun karşısında çaresiz bir insan. Bakın ne diyor? Böyle bir biçare mahluk iken, çaresiz bir mahluk iken birden iman ve ubudiyetle böyle bir padişahı Zülcelal'e intisap edip, Allah Allah, iman ve ubudiyetle Allah'a iman etmek, onu bilmek, onu bulmak, onun her şeyi elinde tuttuğunu idrak etmek, her şeye gücü yeten bir zat olduğunun farkına varmak, beni yaratan ve yaşatan bir Rabb-ı Rahim'in mahluku ve masnuğu ve terbiye gerdesi ve nazarı altında olmasına. Allah Allah, kainatın sahibi bir Allah var. Beni yaratıp bütün mahlukatı benim hizmetime sunan, arıları binlerce çiçekler dolaştırıp soframa bal taşıyan bir mahluk olarak hizmetime veren, inekleri, koyunları, keçileri, dağları, dereleri dolaştırıp da her türlü otu, her türlü bitkiyi otlanıp, değil mi, sütü, peyniri, yağı, her şeyi soframa taşıttıran, güneşi her gün başımda dolandıran, değil mi, bütün mahlukatı benim hayatım için seferber edecek kadar bana değer veren, bana kıymet veren, beni bütün mahlukattan üstün tutan bir Allah var. O ise hem Rabbim, hem ilahım, hem bana karşı gayet merhametli ve şefkatli olduğuna imanım. Öyle kafi ve vafi ve elemsiz ve daimi bir lezzettir ki tarif edilmez diyor ya.
Şimdi düşünün mesela, bir evlat annesiz, babasız, ortada kalmış, çaresiz, çaresiz bir çocuk. Sağa koşuyor, kimse yok. Sola koşuyor, kimse yok. Her şey onu korkutuyor, düşmanları çok. Değil mi? Anne diye ağlayıp duruyor. Şimdi o vaziyetteyken birden annesini bulsa, babası ona kol kanat gerse nasıl memnun olur? Ona sığınmaktan, onların paçasına tutunmaktan, yapışmaktan nasıl bir lezzet alır? İşte Allahsız, imansız bir insan, aynı onun gibi şu dünyaya düşmüş, çaresiz, acizliğinde sığınacak bir merci arıyor. İhtiyaçlarını ilan edecek, karşılayacak bir muhatap arıyor. Çare koşuyor, uğraşıyor, değil mi? Bütün ruhunun şiddetiyle bağırıyor, çığlıklar atıyor. Fakat çaresiz. O anda onu yoktan yaratan, bütün mahlukatı onun hizmetine veren, bütün kainatı, bütün mahlukatı kudret elinde tutan bir Allah'ın varlığını bilse, benim Rabbim her şeye hakim, her an beni düşünür, her an benim üzerime titrer, vücudumdaki atomların hareketine, hücrelerin hareketine kadar her şey onun elinde. Ben ise onun çok sevgili, çok sevdiği, her şeyi uğruna yarattığı bir mahlukuyum. Onun nazarında ben çok kıymetliyim. İnanın, bakın psikologlar diyorlar ki, insanları intihara sevk eden en büyük sebeplerden bir tanesi kendisini değersiz hissetmesiymiş. Çünkü kimse kimseye değer vermiyor ki bu dünyada. Yani şimdi imansız bir nazarla şu kapitalist dünyada kimse kimseye bir değer vermiyor ki. Menfaati kadar değer veriyor sana. Sen kendin olduğun için, sen olduğun için değerli değilsin. Paran için, araban için, malın için, mülkün için, şunun için, bunun için. Ve insanlar bunları hissettikleri zaman kendilerini toplumda yalnız buluyorlar. Değersiz hissediyorlar ve artık, değil mi, o değersizlik hayata tutunacak bir hal bırakmıyor. Daha hayata tutunacak bir dalı kalmıyor ve intihar edip gidiyor, Allah muhafaza. İntihara sevk eden sebeplerden en büyüğü buymuş. Hatta bazı ülkelerde insanlar gelip dertlerini anlatacak, içlerini dökecek, kendilerini dinleyecek birilerini bulmak için gidip para veriyorlar. Kendi dertlerini onlara anlatıyorlar. Psikolojik terapi için, kendilerini rahatlatmak için. Ama bir de düşünün ki Sana her şeyden daha çok değer veren bir Rabbin var. Bütün mahlukatı senin için yaratmış ve her an kulum bana iltica et, dertlerini bana dök, ellerini bana aç, benden iste, senin her haline ben hakimim, her halini görüyorum. Kainatta en çok şefkat ettiğim, merhamet ettiğim, üstüne titrediğim, muhatap aldığım en kıymetli mahluk sensin. Seni ben tek yarattım. Tek göz taktım sana. Sendeki gözün modeli başka kimsede yok. Bu sima sende tek. Seni özel yarattım. Sen benim bir tanemsin. Bir tane yarattım seni. Parmak izine kadar teksin sen. Göz retinana, saç telindeki hücreye kadar, saç telindeki şifreye kadar teksin sen. Bakın düşünün ya, kainatın sahibinin özelisin sen. Kainatın sahibinin teveccüh ettiği, değer verdiği, özel muhatap aldığı bir mahluksun sen. Nasıl bir şereftir bu ya? Bir gün bir kardeşimiz böyle bir saat almış da yandakine gösteriyor, diyor ki bu saate diyor 20 bin dolar verdim diyor. Allah Allah dedim ya, ne özelliği varmış bunun? Bir özelliği yok dedi. Plastik. Herhangi bir özelliği yok. Ama bu özel üretim. Dünyaca meşhur bir saat markasının ürettiği özel saatlerden bir tanesi bu. Dünyada 100 adet var. O 100 adetten bir tanesi bende. O meşhur saat fabrikasının değer verdiği, özel ürettiği 100 kişiden bir tanesi benim. O yüzden verdim buna bu parayı diyor. Vay be. Dünyaca meşhur bir saat fabrikasının özel teveccühü, özeli olmak, sana değer vermiş olması, sana değil mi o 100 kişiden birisi sen olmuş olman 20 bin doları verecek kadar sana bir lezzet, bir şeref, bir kıymet veriyor, öyle mi? Dedim ki bu 100 tane değil de 10 tane olsaydı o zaman dedi abi 200 bin dolar verirdim. Ya bir tane olsaydı milyon dolar vermem lazımdı o zaman. Kim ki bu? Bu saat markası, bu saat fabrikası dünyaca meşhur bir fabrika olduğu için sen onun ürettiği 10 tane saatten bir tanesini almış olman veyahut onun tek özel ürettiği bir şahıs olman sana böyle bir lezzet veriyorsa, milyon dolar feda ettiriyorsa, birden dedim ya Allah aşkına ya ne müthiş bir şey bu. Sen kainatın sahibinin özelisin.
Kainatın sahibi sana özel teveccüh etmiş. Seni tek yaratmış. Bu simadan 10 tane yok, 100 tane yok, 1000 tane yok, bir tane var. O da sana özel üretmiş. Sana özel tasarlamış. Sen onun gözünde çok kıymetlisin. Teksin, özelsin. Bu parmak izinden bir tane var, o da sende. Seni özel yapmış. Sana teveccüh etmiş. Seninle ilgilenmiş. Sana değer vermiş. Ne büyük bir şeref bu ya. İnanın bir insan şu şerefi hissetse, şu lezzeti hissetse, bırakın 100.000 doları, milyon doları, hayatını verir bu yolda. Çünkü kainatın sahibi sana teveccüh etmiş. Seni özel yaratmış, bir de sana kitap indirmiş, sana peygamber göndermiş, seni kendine muhatap seçmiş. Müthiş bir mana bu. Birden iman ve ubudiyetle çaresiz, perişan, kimsesiz, sığınacak bir merci bulamayan, sığınacak bir liman bulamayan o insan birden iman ve ubudiyetle böyle bir padişah-ı Zülcelal'e intisap edip, intisap demek, dayanmak demek, sığınmak demek. İnsanın gücü, kuvveti dayandığı merciğin, dayandığı kaynağın gücü kadardır. Dayandığı yerin gücü kadardır. Çünkü insanın kendine ait bir gücü olmadığı için insan nereye dayanırsa gücü onun kadardır. Bir de insanın dayandığı merci eğer düşmanlarından, insanın düşmanlarından daha büyükse insan o dayandığı merci sayesinde düşmanlarının karşısında korkusuz bir tavır sergiler. Şimdi düşünün ki kainatın sahibine dayandınız. Onu aldınız arkanıza, önünüze kim geçebilir? Ne taunlar, ne tufanlar, ne depremler, ne koronalar, virüsler, ne şunlar, ne bunlar. Niye? Her şeyin dizgini elinde olan, her şeyi iradesiyle idare eden bir zat sizin arkanızda. Siz ona dayandınız. Öyleyse iman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanının kuvvetine göre hadisatın, hadiselerin tazyikatından kurtulabilir.
Şimdi öyleyse şu dünyanın hadiselerinin, olaylarının, belalarının, musibetlerinin tazyikinden, vuruculuğundan, dehşetinden kurtulmanın yolu hakiki imanı elde edip her şeyin dizgini elinde olan zata dayanmak. Onun emrine girmek, onun kuvvetini ve kudretini arkana almak. Öyle büyük bir kuvvet, öyle müthiş ve muazzam bir şeref ki bu. Bütün düşmanlarına karşı bir noktayı istinat ve bütün hacatına medar bir noktayı istimdat bularak. Herkes noktayı istimdat dedi de bütün ihtiyaçlarını ilan edecek bir merci. Çünkü insanın ihtiyaçları sonsuz. Ebediyet istiyor, sonsuzluk istiyor. Bitmeyen ihtiyaçları var. Fakat o ihtiyaçlarına ulaşmak için gücü, kuvveti, kudreti hiç. Sonsuz istek ve arzularına sıfır sermaye ile çalışıp, çabalayıp ulaşmaya gayret ederken ömrü bitip gidiyor. Eller boş, çaresiz. Şimdi bakın, sonsuz düşmanlarına karşı dayanacak bir merci. Sonsuz ihtiyaçlarına karşı bütün o ihtiyaçlarını ilan edecek, arz edecek, isteyecek bir merci olsa olsa her şeyin dizgini elinde, her şeyin anahtarı yanında olan bir zat olması lazım. O yüzden çok güzel bir ifade var bununla alakalı. Diyor ki, vahdehu manen der. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip minnet çekme. Onlara temellük edip boyun eğme. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Çünkü Sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun diyor ya. Müthiş bir mana bu. Öyleyse onu bulmak, ona sığınmak insana öyle büyük bir kuvvet, öyle muazzam bir şeref verir ki o kuvvetle, o şerefle insan hiçbir hadise karşısında, hiçbir bela ve musibet, hastalık karşısında çözülmez, yıkılmaz, adeta dimdik ayakta durur. Demek iman insana böyle bir kuvvet bahşeder. Bakın ne diyor?
Herkes mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi, o da böyle nihayetsiz, kadir ve rahim bir padişaha iman ile intisap etse, intisap demek bağlanmak demek. Ona bağlandığın anda, yani şimdi diyelim siz bir padişahın memleketinde gezerken padişaha intisabınızı, padişahın emriyle gezdiğinizi, onun yaveri, onun yardımcısı, onun elçisi olduğunuzu söylediğiniz anda bütün kapılar açılır. Ama sizin o intisaptan haberiniz yoksa, padişahı tanımıyorsanız bütün kapılar size kapalı olduğu gibi hem zelil hem rezil olursunuz, perişan olursunuz. Öyleyse bakın diyor ki, kainatın sahibine intisabını bilen, ben onun mahlukuyum, onun kuluyum, onun yeryüzündeki halifesiyim, onun dünyalardan daha çok değer verdiği bir mahlukuyum. Ha, böyle inandığınız, böyle itikad ettiğiniz zaman karşınızda hiçbir kuvvet duramaz. Ve bunun şerefiyle, bunun lezzetiyle adeta bütün kapılar açılır size. Dünya cennet olur. Rabbim inşallah dünyada o imanın manevi cennetini yaşamayı nasip etsin. Herkes mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi, o da böyle nihayetsiz kadir ve rahim bir padişaha iman ile intisap etse ve ubudiyetle, kullukla hizmetine girse ve ecelin idam ilanını kendi hakkında terhis tezkeresine çevirse, ne kadar memnun ve minnettar ve ne kadar müteşekkirane iftihar edebilir, kıyas ediniz. O mektepli gençlere dediğim gibi musibetzede mahpuslara da tekrar ederim. Onu tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Ya Allah aşkına ya. Nasıl bir formül veriyor bize ya? Öyle bir anahtar, öyle bir şifre, öyle bir formül veriyor ki bize. Zindanı saraya çeviren bir formül ya. Dünyanın en kötü, en dehşetli, en sıkıntılı, en dip vaziyetini bile cennetlere, saraylara çeviren bir formül elinizdeyse sizi hiçbir şeyle tehdit edemezler.
Bediüzzaman Hazretlerini idamla yargıladıkları zaman çantasından kefenini çıkarıp onların üzerine atıyor. Biz kefenimiz çantamızda dolaşırız diyor. Kefenimiz boynumuzda. Öyleyse bizi bununla tehdit edemezsiniz diyor. Niye? Çünkü ben iki hayatımı elime almışım diyor. İki hayatımı elime almışım. Hem dünyamı hem ahiretimi. Davam için feda edebilirim. Bu dava için dünyamdan da vazgeçerim, cennetimden de ahiretimden de vazgeçerim diyor. Öyle diyor değil mi bakın? Ya şimdi şu manayı insan bir hissetse var ya, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh demiş ya, Ya Rabbi vücudumu cehennemde o kadar büyüt ki ehli imana yer kalmasın diyor ya. Davaya nasıl kilitlenmiş ki bırakın cennet için yaşamayı cehenneme talip oluyor. Ta ki ehli iman cehenneme girmesin, onlara yer kalmasın diye. Öyle diyor Bediüzzaman Hazretleri de. Onun ruhundan aldığı hamiyetle, fedakarlıkla, onun hamiyetinin bir damlası Bediüzzaman Hazretlerinin ruhuna düşmüş. Bakın ne diyor? Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem. Orası da bana zindan olur. Milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur diyor ya. Nasıl bir ruh, nasıl bir dava, nasıl bir bakış. Rabbim inşallah o fedakarlığın, o ruhun bir damlasında bizim ruhumuza nasip etsin inşallah. Demek Bediüzzaman Hazretlerini o hapishanelerin zindanlarında, o en çileli, en sıkıntılı, en dehşetli anlarda cennetin zirvesinde dolaştıran sır buymuş işte. Onu tanıyan ve itaat eden. Zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa bedbahtır, zindandadır, bedbahtır. Hatta bir bahtiyar mazlum idam olunurken bedbaht zalimlere demiş ki, ben idam olmuyorum. Belki terhis ile saadete gidiyorum. Fakat ben de sizi idam-ı ebediyle mahkum gördüğümden sizden tam intikamımı alıyorum. La ilahe illallah diyerek sürurle teslim ruh eder. Ya bu zat İskilipli Atıf Hocaymış. O zaman biliyorsunuz İstiklal Mahkemelerinin astığı şahıslardan bir tanesi de bu. Şehit, mazlum bir şehit. Dinin en küçük bir rüknüne hayatını feda edecek kadar kahraman. Ya dini için, davası için değil mi? İpe çekilecek. Müdafasını istiyorlar, savunmasını istiyorlar. Yarına kadar savunmanı yap, idam edileceksin yoksa diyorlar. O da gece yarısı başlıyor savunmasını yazmaya.
Gece rüyasında bir de ne görsün? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyor, Atıf, nedir bu elindeki kağıt? Yoksa bizim yanımıza gelmek istemiyor musun? Deyince İskilipli Atıf Hoca uyanıyor, hemen müdafasını buruşturup atıyor çöpe. Kendisi sabahın ilk ışıklarıyla çıkıyor idam sehpasına. Ahiretten haber gelmiş, müjde almış. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın onu beklediğini duymuş. Kim tutabilir onu? Rabbim inşallah onların yolunda, onların izinde, ahirette onların buluştukları kafileyle bizi buluştursun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.